Yanında olabilsem keşke.
Boşanma davası için kendini hazırla.
Şaşırdınız değil mi? İkinizle de konuşmam gereken şeyler var. Şurada kalabilirsiniz. Ama önce bunu hak etmeniz lazım. O da farkındadır yaptığı hatanın.
Çocuğunu babasından gizleyen bir kadın ne kadar pişman olabilir ki?
Cihan Hançer'in karnındaki bebeğin kendisinden olduğunu öğrendikten sonra Hançer'i çok kızacak ve Engin'le konuşup Hançer'in kendisine karşı yanlış yaptığını söyleyecek ve bundan sonra Hançer'i kolay kolay affetmeyeceğini söylese de Engin Cihan'la konuşup önce bir sebebini dinlemesini isteyecek fakat Cihan ne olursa olsun Hançer'i dinlemeyecektir. Mukadder ise Hançer'in karnındaki bebeğin Cihan'a ait olduğunu öğrendikten sonra Nusret'in yanına giderek Hançer'e zarar vermemesini isteyecek. Beyza ise Mukadder'in bu değişimini görünce bir şeylerin ters gittiğini anlayacak ve gerçekleri öğrenene kadar asla durmayacak. Metin ise artık hazır olduğunu ve Mukadder'in karşısına çıkacağını söyleyecek. Analiz videom beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.